Bir fincan kahvenin 40 yıl hatrı vardır derler ama o kadar özel bir içecek ki kahve bizim için. Sadece 40 yıl hatır değil, hayatımızın her alanına eşlik eder. Safranbolu'da, Cincihan'da Kahve Müzesi'ndeyiz ve yanımda müzenin kurucusu Semih Bey var. Semih Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Safranbolu'ya.
Teşekkür ediyoruz, hoş bulduk. Öncelikle sizi tanımak isteriz.
Adım Semih Yıldırım, Safranboluluyuz. Yıllardır Safranbolu'da yaşıyoruz. Kahve kültürüne, kahveye olan özel ilgimiz Safranbolu'yla birleştirdik. Burada özel bir müze kurduk.
Sizi kutluyoruz Semih Bey. Çok güzel bir mekan oluşturmuşsunuz. Yeriniz de çok güzel. Tarihi ambiyansınız çok uyuşmuş. Peki nereden başlarsınız müzenizi gezdirmeye?
Evet, burası 400 yıllık bir han, kervansaray. Birçok anıları, birçok geçmişi olan bir yer. Bu kervansarayın içerisindeki bu müzeyi de biz gelen misafirlerimize anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü amacımız sadece gelip görmek değil, o içinde yaşanmışlıkları da anlatmak. İsterseniz çok özel bir fincanla başlayalım.
Lütfen.
Atatürk çok kahve seven, kahveden vazgeçemeyen bir lider. Günde de 15-20 fincan kahve içiyor kendisi. Ama artık hastalık dönemi, doktoru yasaklıyor. Paşam kahve içmemelisiniz, sağlığınıza çok zararlı diye. Atatürk de doktoruna dönerek tamam doktor içmeyeceğim ama son kahveyi seninle birlikte içmek istiyorum diyor. Mutfağa birer kahve söylüyorlar. Karşılıklı birer kahve içiyorlar ve Atatürk kahve içmeyi bırakıyor. Bu görmüş olduğunuz fincanda son içtiği kahve fincanı oluyor.
Sevgili izleyenler, müzenin en özel noktası burası. Atatürk'ün son içtiği kahvenin replikası.
Bu nohut ve burçak kahvesi. Şimdi Türk insanının hayatında kahve çok önemli ama kahve çekirdeği bulunamayan dönemler var. Savaş yılları, ekonomik kriz dönemleri gibi dönemler. İnsanlar kahve çekirdeği bulamadığı için kendilerini kahve yerine avutmak adına nohut, burçak, menengiç, çörek otu, badem, arpa gibi ürünleri aynı kahve gibi kavurup öğütüp cezvede pişirip fincanda içmişler. Adına da fakir tiryakiye demişler. Bu da onlardan bir.
Semih Bey, bunu anneannemden biliyorum ve biz bunu annemle de evde yapıp içtiğimiz oldu.
Evet. Evet, evet, çok böyle tadı da yaklaşıktır kahveye.
Gerçekten güzel de oluyor. Nohut kahvesi, kahve değirmeninde evde şey var, o Değirmenimiz. Annemle birlikte yapıp nohut kahvesi içtiğimiz oldu.
Yine ilk kavurma makinalarımız var burada. Bunu da yine bizim Türk insanının zevkine göre tasarladığı ürünler. Bakın bunun içerisinde bir tambur var. Tamburun etrafına ateş, köz konuluyor. Çekirdekler de tamburun içerisinde ve oturduğu yerde böyle yavaş yavaş çevire çevire kahvenin kavurması gerçekleşiyor. Yine burada çok özel bir fincanımız var. Bu fincan da Bektaşi fincanı olarak geçiyor. Çok nadir bulunan bir fincandır bu da. Bunun özelliği gördüğünüz gibi hem tabakta hem fincanda köşeler var. 12 tane köşedir bunlar ve 12 imamı temsil eder her bir köşe Bektaşilikte. Ve yine ters koyduğumuzda Bektaşilerin, dervişlerin giydiği sarıkları andırır baktığımızda.
Evet, tamamen sarık görüntüsü.
Evet. Ve bu fincanın bir özelliği daha, bu fincanı başka tabakta, bu tabağı da başka fincanla kullanamıyoruz. Çünkü burada bir çıkıntı ve bir çukur yaparak fincanın servis esnasında dökülmemesini sağlamak adına böyle bir sistem yapmışlar.
Eski İstanbul dervişlerinden Pazaroğlu Hasan Bey.
Evet. Şimdi onu ben belgesiyle size şöyle anlatayım. Şimdi bu resimde görmüş olduğunuz Hasan Bey, lakabı da Pazarola Hasan Bey. 1900'lü yılların başında vefat ediyor. 1800'lerin sonlarında doğmuş. Çok kısa bir hayatı olmuş ama İstanbul ahalisi tarafından çok sevilen, benimsenen, çok özel bir karakter. Kimi kaynaklar bunu deli diyor, kimi kaynaklar derviş diyor. Hasan Bey'in özelliği çarşıya çıktığı zaman her gördüğüne Pazarola diyor. İsmiyle hitap ediyor. İşte Pazarola Semih, Pazarola Ahmet, Pazarola Mustafa diye. Ama şöyle de bir tarafı var. Dediğim gibi çarşıya çıktığı zaman kafasında belirlediği bir esnafın yanına gidiyor. Kendisine kahve ikram ediliyor. Zaten esnaf yolunu gözlüyor. Gelse de bir kahvemizi içse diye. Kahvesini içiyor, sohbetini yapıyor. Çıkarken o esnafa da Pazarola diliyor ismiyle. Ve o esnafın o gün işleri çok iyi oluyor. Ama hassas nokta o gün kendisinin çağrılan yere değil, kendisinin belirlediği yere gidiyor.
Kendi seçtiği yere gitti.
Evet. Kesinlikle işte gel bizim kahvemizi iç diyen yere değil, kendi canın nereye istiyorsa, nereyi belirlediyse oraya gidiyor.
Evet, müzeyi gezmeyi bitirdik. Tabii kahveyle veda ediyoruz buraya. Ben menüdeki ilk kahveyi söyledim. Yandırma kahvesiymiş bu. Maraş dondurmasıyla birlikte servis ediliyor, değil mi Semih Bey?
Evet.
Dondurmanın da içinde salep var.
Evet, bu hem tatlı niyetine hem kahve niyetine bir kahvemiz bizim. Eskiden İstanbul'da çok yapılan bir kahveymiş. Bunun da hikayesi şöyle, şimdi Maraş dondurması var, gerçek Maraş dondurması var içerisinde. Biliyorsunuz Maraş dondurmasının içerisinde salep var.
Biz bu bir dilim dondurmanın üzerine bir fincan kahve koyuyoruz üstüne. Türk kahvesi. Ve kahvenin telvesiyle dondurma birleştiğinde saleple telve farklı bir lezzet oluşturuyor. Özel bir lezzet. Bu da böyle hem dediğim gibi tatlı niyetine veya kahve içmek isteyen, farklı bir lezzet aramak isteyen ziyaretçilerimiz bunu tercih ediyor.
Safranbolu'ya gelirseniz eğer kahve müzesini ziyaret etmeden ve burada bir fincan kahve içmeden kesinlikle ayrılmayın. Hatta kahve müzesini ziyaret etmek için Safranbolu'ya gelin.